Evet konumuz ihbar tazminatı, ihbar tazminatı hesaplaması ile ilgili hangi hallerde ihbar işçi ile işveren birbirine öder? Diyelim aşağı işçi ani bir şekilde haklı bir gerekçe olmaksızın işi bıraktığı zaman işveren bunda ihbar isteyebilir. Ama haklı bir sebebi yok ise. İkinci bir konu ise işveren işçiye kardeşim ben seninle çalışmak istemiyorum. Yani işçi çıkarttığı zaman ihbar süreleri burada devreye gidenir. İhbar süresi iş işveren işçi diyor ki kardeşim ben seni işten çıkartıyorum. Yazılı olarak veya sözlü olarak işçiye tebliğ ettiği an itibarı ile eğer işçi bakın ihbar süresi tebliğ ettiği an itibariyle ile işçi çalışırken birçok avukat da bunu yanlış biliyor. İşçi işe davasını açma hakkı doğar. Efendim ben çalışıyorum nasıl çalışayım dediğin zamansa hayır. Çünkü çünkü şöyle bir şey var. Hukukta şu var. Tebliğ itli tarih itibarıyla süre başlar. Yani işçi orada ben arkadaşım evra aldım deyip de imza attığı zaman evrak tarihine çok dikkat edecek. Kendi el yazısıyla yazacak bunu. İmzaladı an itibariyle arkadaşlar bu işçi için artık dava süreci başlamıştır. Çalışsanız dahi bir arkadaşlar bu süreyi kesmez. Bunu söyleyeyim. Çünkü artık işveren sizi işten çıkacağına ilişkin iradesini açıklanmış Ve gerekçeleri de açıklamış. İşçi bu da eğer işe davası açmak istemiyorsa tabii ki bir sıkıntı yok. Ama benim tavsiyem işçilere davanızı açın. Peki işçi işten çıkacak işi bırakması gerekiyor. İşte bizim hazırladığımız örnekle çöp, e, var internet sayfamızda. Özel güvenlik hakları e, internet sitesinde veya da sosyal medya hesaplarımızda bunu işverene verdiği zaman işçinin de haklı setleri var ise işçi ihbar suyu beklemeden derhal işi bırakıp gidebilir. Çünkü iş kanunu 24. maddesi işçiye haklı denileri saymış. İşveren işçiye ihbar davası açsa dahil bile işçi haklı yerleri ispatlaması halinde işlerin bunu içten ücret bir şekilde alamaz. Yalnız kesinlikle ama kesinlikle kaçar. Özel neden, ailevi neden, başka bir iş buldum, başka bir şeye taşın, taşınacağım, memur oldum, ee, annem hasta, babam hasta gibi mazeretleri işten çıkarken yazarsanız asla tazminat alamazsınız. Kaldı ki işlerine tazminat ödemek zorunda kalırsınız bizim hazırladığımız şekilde ihbarname eğer iş hakkı fesiyasını sizler şayet sizler işvene verdiği zaman işveren dava aksa bile arkadaşlar sizler bir şey alamaz. Ayrıca siz kötü niyet tazmıkla işveren de alabilirsiniz. Bu çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki işveren size dedi ya arkadaşım çıktı. Günde işçiye 2 saat iş arama hakkı ve de toplu iş arama izni e, işçiye verilmesi gerekiyor işçinin bu hakkı iş çevirmediği zaman işçi bu sürenin ücretlerini arkadaşlar işveren de ister. Örnek diyeyim ani olarak işveren geldi Mustafa seninle çalışmak istemiyorum. Al kardeşim hiçbir hakkında ödemiyorum. İstediğin yere git dava aç. Yani bunu illa yazılı şart değil arkadaşlar. Sözde demesi dahil bile işçi için artık işveren iradesinden açıklamış ve dava açması gerekiyor. Bu davada arkadaşlar Hemen yazılı belge şudur budur beklemez. İşçi WhatsApp'ta da yazı yazması halinde WhatsApp'ta mesajla Fatma Hanım ve Hüseyin Hanım işte kim neyse bugün geldim herhangi bir neden bana sunmadan beni işten çıkarttınız deyip mesaj atsa da bile bu e, artık bir yazılı delil oluşur. Bu konuda işçi arkadaşlar derhal iş yerine bir ihtarname çekmesi gerekiyor. Her türlü yani ya da taahhütlü olsun, meyil olsun, işçilerinde bir evrak olsun. Yalnız Türkiye'de birçok avukatım da arkadaşlar tam olarak ilk yazarken eksik yazıyorlar. Bu eksik sebeple birçok işçi mağdur oluyor. Arkadaşlar ihtarame yazarken sadece 3-5 laf değil yaşadığının tüm haksızlıkları yazın. Tüm haksızlıkları yazın. Yani daha uzun açık mesela işinde bana haksızlık yaptı, işinde birçok hukuki kre vardı vardı, işinde iş kanunu mevzuna uymuyordu gibi geniş kanunlu ki savunma tipinizi geniş tutun ki davada siz sıkışmayın. Çünkü siz ihtarname çektiğiniz zaman artık ihtarnameye bağlı kalıyorsunuz, konunun dışına çıkamazsınız. Bu işveren içinde geçerli oluyor. Konu neyse konunun dışına çıkamazsınız. Bunları siz ilk taneme yazdınız. Altta da ben işe davası, eğer beni tekrar işe alın, işe davası istiyorsanız, beni işe alın. işe almıyorsanız boşta geçen süre başlatmam ama e, hafta tatil, genel tatil, yıllık ücretli izinlerim, ödemeye maaşım veyahut da e, prim, ikramı ne varsa arkadaşlar ödemiş olsa dahil bile altta yazın ve en altında bir de rakam deyin. Bunlar için ben yüksek bir rakam yazın. 100 milyar, 200 binler istiyorum diye yazın. Çünkü arkadaşlar siz savunmanızı geniş tuttunuz. Tüm taleplerinizi açık açık yazdınız. Artık yargı anlaşılmasından zaten bilir kişiyle bunlar ayıklanıyor. Bir zor bir şey değil. Bu şekilde siz ilk çektiğiniz zaman işveren artı temelde düşüyor. Faiziniz işliyor. İhbar süresini arkadaşlar hangi hallerde siz alamazsınız? Onu da söyleyeyim işçiyle işten karşılıklı anlaşarak eğer ki derdiyseniz gel kardeşim Mehmet bu evrakları imzala biz senden karşılıklı işten çık dediği zamansa sen de işlenildiği şekilde yazı yazarsan karşılıklı işten çıkartırsanız işte o zaman hafif yuttu. Niye? Çünkü git 3,5 yıl çalışan bir kişi için arkadaşlar 2022 yılı ortalaması en az bir ihbar ortalama arkadaşlar 10.000 TL, 12.000 TL kişinin maaşına göre daha da yüksek çıkabilir. Çünkü arkadaşlar biz, siz bunu alamazsınız. Eğer karşılıklı anlaşarak veya da ben iş yaptığım feshediyorum veya da kendisi iş yaptığı fesheden işçi kesinlikle ihbar alamaz. Yani daha sonrasındaki savunma argümanları oluşturmak için veya da farklı metotlar üzerinde giderseniz asla ve asla başarıyı elde edemezsiniz. Bu kesin bir şekilde söyleyeyim size arkadaşlar. Hangisi avukat derse kusura bakmayın yargıtaki ve bankarları bank istikrar kazanmış bu yönde alamaz. Bu haliyle arkadaşlar değerlendirdiğimizde ise işçinin işçinin ihbarı çok büyük önem taşıdığını, imza tarihi itibariyle dava açma süresinin dolduğunu, e, işten çıkacağı sonrasında da dava açması halde dava süresi açmadığı için işe davası açamaz. Peki ihbarı nasıl sıkılacak? Arkadaşlar ihbar eğer işverense bu süreç günde iki saat iş arama hakkı vermemişse veya da toplu iş arama izni size kullandırmamışsa bu zaman arkadaşlar 3,5 yıl çalışan bir işçi arkadaşlar tam 2 maaş o yaklaşık 2 maaş arkadaşlar bir ihbar hakkı doğar. Bu da 2022 yılı için arkadaşlar yani asgari ücret maaşına göre son aldığı brüt maaşı baz alırsak 10.000 TL yani brüt maaş ücret üzerinde ödemesi gerekiyor ihbar artı ihbarın içine kadar yol yemek varsa bu ücretle de edilir. Örneğin 2 bir iki maaşta size e, iki maaş olduğu için iki ayda sizin son aldığın büyük maaşın bir de sonu varsa veya aynı ve nakli yemek varsa bunlar da ihbar ücretine dahil edilir. Örnek bir ihbar yasaklaması. Siz 3,5 yıl, 4 yıl çalışansınız. işveren arkadaşım yarın işte çıktı değil zaman ihbarın arkadaşlar Şöyle 15.000 TL brüt asgari ücret diyelim. Artı 500 TL yemek var. Artı 300 TL yeme, e, yol ücretiniz var arkadaşlar. Bunu da ihbar dahil edip etti 10.000 e, çarpı 12 maaş edecek. Böyle hesaplanır arkadaşlar. Yani çarpı 2 maaş eder 12.000 TL. E, bu sebeplerden dolayı arkadaşlar ihbarınıza asla vazgeçmeyin. İhbar, brüt, maaş, ücret üzerinde hesaplanır. Yol yemek dahil edilmesi gerekiyor da kanunen bunu yapması gerekiyor. İhbarın böyle saklanıyor. Dolayısıyla tüm iş arkadaşlarımızın iş çıkarken işlerine ihbar ücret ödememek için mutlak süte hazırladığımız örnek ile çevirin. Ayrıca ayrıca sizler arkadaşlar işten sizden iş çıkarttığı zaman ihbarınıza vazgeçmeyin. Bakın iş veren kadem için sadece ki ben sana 20 bin TL vereyim. Ya emin ol ki 20 TL 10 gün sonra bitecek bir para. E bir de 10.000 10 bin TL de sizin ihbarınız var 30 bin TL der. Artı bir de iş güven tazminatınız var. Bu işte arkadaşlar lütfen ama lütfen ihbar konusu çok büyük bir önemdir. Büyük bir önem arz Asla kalsa iş verenler 3 kuruş için hakkında vazgeçmiyorsa size pazarlık ediyorsa siz niye pazarlık edeceksiniz ya? İş efendim kıdemin 10 milyar, ben sana 5 milyar vereyim. Koca iş veren milyon dolarlık şirketler ve lüks sevgi sefada yaşayan kişiler sizden, emeğinizden feragat etmenizi istiyorlar. Siz niye feragat edeceksiniz ki? Onlar da hiç kuş fazla versinler? E o vermiyorsa sen niye aklına fazla geçeceksin geç ki? Siz de aklına o zaman arkadaşlar tabii ki iş ve e, işten daha zengin olacak, işi daha fakir olacak. Her zaman şunu diyorum arkadaşlar. Bir hakkınız için bu hak sizin değil. Bu hak evde bekleyen eşinizin, çocuğunuzun, annenizin rızkıdır.